Hakimine diyor ki, hakim bey, bir şey yaptığıma kani değilim ben. Kur'an-ı Kerim'den ne anlarsam onu söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de anladıklarımı yazıyorum. Bu asil, bu necip, ömrünü, varını, yoğunu İslam davasına vakfeyleyen Türk milletinin çocukları bana muhtaç olmuş. Eğer ben bu hizmeti yapmazsam nadan olurum, namerd olurum. En kötü insan bilirim kendimi. Binaenaleyh bu Kur'an-ı Kerim, bu iman hizmetinden ben hiç kimse men edemez. Hocam acıyorum size diyor hakim, ihtiyarsınız. Yazık olur size. Evladım öyleyse ruhumun feryadını yazın. Bildireyim size. Beni iman davasından men edecek varsa bu uğurda başımdaki saçların adedince başım olsa vermeye razıyım. Saçlarım adedince başım olsa iman davası uğrunda.